Şimdi OB de yarıçaptır. O zaman OC'yi birleştirirsek o da yarıçap olmuş olacak. Bakın şunu birleştirdik. Tamam. Bunu birleştirdikten sonra yarıçapımız zaten 13 olduğu için burası da 13 olacak. Yani ney? 12, 13 üçgeni vardır. 5, 12, 13 üçgeninden dolayı x'imiz kaç olacak? 5. Şimdi OA yarıçaptır. OD yarıçaptır. Değil mi? Aynı zamanda burası da bak birbirine eşittir aslında. Bunlar yarıçap, bunlar yarıçap ya. Çünkü bunlarla beraber bunlar da aynı şekilde eşit olacak. Bu da otomatikman ne olacak? Eşkenar üçgen karşımıza çıkmış olacak. Şimdi burası eşkenar üçgen 4'ü bulduk. Peki bunlar birbirine eşit midir? Evet. Bunlar tabanları da aynı ne olacak? Eşit olmuş olacak. 150 buraya kaç kalacak? 180 olması için 30 kalacak. Buranın tamamı ne olacak? 180 derece. O zaman buraya kaç kalacak? 90. Şimdi aynı zamanda burası da 4'tür. 90, 45, 45, 90 üçgeninden burası 4 kök 2 olacak. Doğru cevap B. Şimdi merkezimiz olacak. Çünkü çemberde her zaman bir merkez olur. Burası O merkezi olsun. Şimdi O merkezinden teğet olan C noktasına indiğimiz dikme olacak. Ve 48'i iki eş parçaya bölecek. Kuraldır. O zaman demek ki burası 24 olacak. Burası da 24 olmuş olacak. Şimdi direkt E'den şuraya bir dik çizelim. Yani karşı alt tarafı 24 olduğu için bu da 24 olsun. Şurası 90 derece, burası 24 olacak. Peki şimdi O ile E'yi birleştirelim, yarıçap olsun. Burası yarıçaptır. Peki burası 16 ise, değil mi? Şimdi ben buraya R dersem bizim yarıçapımız ne olur? R artı 16 olur. Tamam. Peki burası da aynı zamanda yarıçap olduğu için R artı 16 olacak. Şimdi burada bir Pisagor bağıntısı yapabiliriz. Peki ne yapacağız? R'nin karesi artı 24'ün karesi eşittir R artı 16'nın karesi olmuş olacak. Burada düzenleme yapacağız daha doğrusu. Şimdi R'nin karesi artı 24'ün karesi 576 olacak. Eşittir. Buradan R'nin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katından burası ne olacak? Şöyle yapalım. 32 R olacak. Artı bir de 256'mız var. Zaten bunlar gitti. 256'yı buraya gönderdik. Çıkartırsak ne olur burası? 220 olacak. Yani 32'ye bölersek 220'yi ne olur bakalım. Şimdi burada kaç defa vardır? Ona bakalım şimdi. Burada ne olur? Kaç defa olur? Şurası düzeltelim. 320 olacak. Burayı düzelttik. Burada 10 defa olmuş olacak. Demek ki R'miz buradan 10 olacak. Şimdi şurada düzeltme yaptık. 576'dan 256 çıkardığımızda 320 yapar. 220 değil. 320'yi 32'ye böldüğümüzde neyi bulduk? R'yi bulduk. R'miz 10 olacak. Peki yarıçapımız neydi? R artı 16 idi. 10 yazarsak 26. Bu yarıçap. Dikkat. Bize ne istiyor? Çapı istiyor. O zaman bir 26 daha eklersem ne olur? 52. Doğru cevap.
Şimdi şöyle yapalım. Burada OC'yi birleştirdiğimizde yarıçap. Aynı zamanda OF'yi birleştirdiğimizde yarıçap. Aynı zamanda OD'yi birleştirdiğimizde yarıçap. Şimdi şöyle düşünebilir miyiz? Zaten burada OC, OF ve OD birbirine eşit ya. Biz şurada Pisagor bağıntısı yaptığımızda bakın ne olur? X artı 9'un karesi değil mi? Artı 8'in karesi aynı zamanda kime eşit? Buradaki Pisagor bağıntısındaki OD uzunluğuna eşit. Yani 15'in karesi artı 14 eksi x'in karesi olmuş olacak. Bunu yapalım şimdi. Burası nedir? X kare artı 18x artı 81 olacak. Burası 64'tür. Yan taraf 225 olacak. Artı 196 eksi 28x artı x kare olacak. <clears throat> Bunlar gitti. Şimdi ben eksi 28'i sol tarafa aldığımızda ne olmuş olacak? 46 mı olacak? Evet, 46x olacak. Şimdi burası 81 ile 64'ün toplamı. Yani ne olur? 145 olur. Bunu buraya gönderdim. Buradan çıkaracağım. Burası 0 olacak. Burası 8 olacak. 80. 196'ya 80 eklediğimde ne olur? 6, 276 olacak. Şimdi 276'yı 46'ya bölelim. Buradan ne olur? 6 defa olduğu için demek ki x'imiz ne olacak? 6 olacak. Doğru cevap. Şimdi B ile şuradaki noktayı birleştirelim. Şimdi o zaman BC ile birleştirdiğim o noktayla D'nin birleşimi aynı olacak. 4 olacak. Zaten AD uzunluğunu 8 vermiş ya. O zaman buraya kaç kalmış olacak? Yine 4 kalmış olacak. Şimdi burası merkez olduğu için yani RR diyeceğiz. Burası zaten 90 derece oldu. Çapı gören açı 90 derece. Şimdi burada şunu yapabilir miyiz aslında? Ya biz burada bakın dikkat ederseniz merkezle E'yi birleştirdiğimizde, bakın merkezle E'yi birleştirdiğimizde zaten teğet olan kısmı olduğu için 90 derece olacak. Şimdi burada bakın eşit olduğu için temel benzerlik teoreminde yani buradaki orta noktamız kimin orta noktası olacak? Şuradaki AP'nin orta noktası. Demek ki burası da 2 olmuş olacak. Zaten buraya kaç kalacak? 4 kalmış olacak. Ki zaten orası 4'tür. Peki bizim yarıçapımız ne oldu? 6 olmuş oldu değil mi? Bak şu O merkezinden E'nin tamamı yarıçap oldu. O zaman burası da 6 olacak. Burası da 6 olmuş olacak. Şimdi Pisagor bağıntısı yapacağız. Bakın şurada değil mi? Biz PB uzunluğu aslında DC uzunluğudur. Aynı şey. 4'ün karesi 16 artı DC'nin karesi eşittir. Ne olacak? 12'nin karesi olan 144. 16'yı karşı tarafa aldığımızda burası ne olur? 128 olur. 128 yani DC'nin karesi 128 ise DC kök içerisinde 128'dir. Bu da bize neyi vermiş olacak? Bu da bize 64 çarpı 2'den 8 kök 2'yi vermiş olacak. Doğru cevap D.
Şimdi çemberin yarıçapı kaçmış? 2A artı 4'müş. Çemberin merkezinin D doğrusuna olan uzaklığı 7A eksi 26'ymış. D doğrusuyla bu çemberin ortak noktası yokmuş. Yani şöyle bir çember varmış. Dışarısında buna dokunmayan bir D doğrusu varmış. Zaten yarıçapımız burası değil mi? Peki doğrunun uzaklığı, şuraya olan uzaklığı bu. Yarıçapımız doğru, hani çapından, merkezden bu D doğrusuna olan uzaklıktan daha küçük değil midir? O zaman 2A artı 4 küçüktür 7A eksi 26 olmak zorunda. Bunu buraya aldığımızda, bunu da buraya aldığımızda ne olacak? 30 küçük. Burası 5A olacak. Her tarafı 5'e bölersek demek ki A'mız 6'dan büyük olacak. Yarıçapın en küçük tam sayı değeri diyor. Buradaki ifadeyi ne yapmaya çalışacağım? 2A artı 4 yapmaya çalışacağım. Önce 2 ile çarpacağım. Sonra her iki tarafa 4 eklersem burası 16. 2A artı 4 olacak ki yarıçap olsun. Bundan bir fazlası 17 olacak. Çünkü en küçüğü istiyor. Doğru cevap B şıkkı. Merkezden kirişe indiğimiz mutlaka ve mutlaka dik olacak ve 18'i iki eş parçaya bölecek. Yani burası 90 derece, burası 9, burası 9 olmuş olacak. Öklit bağıntısı yapacağım. Şimdi Öklit bağıntısını şöyle buraya h dersek. Şimdi h'ın karesi eşittir 9 çarpı 16 olacak. Buradan her iki tarafını kök içine alırsam ne olur? Bakın burası 3 olacak, burası 4 olacak. Demek ki buradaki yüksekliğimiz 12. Bizden ne istiyor? Bizden yarıçapı istiyor. 9, 12, burası ne olacak? 15. Demek ki yarıçapımız B şıkkı olacak. Şimdi merkez açımız nedir? X'tir. Aynı yayı görecek. Burası X olacak. Eğer kirişler eşitse gördüğü yaylar da birbirine eşittir. Yarım daire olduğu için 180 derece olacak. O zaman burası 180 eksi 2x olacak. Dış açı kuralını kullanalım. Yani şöyle yapacağız. X eksi 180 eksi eksi 2x artı 2x demektir. Bölü 2 eşittir 33. Buradan 3 tane x eksi 180 eşittir ne olacak? 66. Bu 180'i karşı tarafa attığımızda burası ne olur? 246 3'e böldüğümüzde 82 olacak. Demek ki x'imiz 82 olacak. Doğru cevap B şıkkı. B noktasından geçen en kısa kirişin uzunluğu. Hemen şöyle B noktasından bir kiriş geçiyoruz. Bakın bunu istiyor bize. En kısa kirişin uzunluğunu soruyor bize. Şimdi şöyle yapalım. Buradaki ifademiz bakın nedir? Yarıçaptır. Zaten yarıçap biliyoruz. OA uzunluğu yarıçaptır. Nedir o? 25'tir. Demek ki burası 25 olacak. Şöyle bir özel üçgenimiz var. 7, 24, 25 üçgeni. Demek ki burası 24. Merkezden kirişe indiğim dikme iki eş parçaya böler. Burası da 24'tür. Doğru cevap 24 artı 24'ten 40.
Şimdi AXB yayını kaç vermiş? 100 vermiş. Demek ki burası 100 olmuş olacak. AB ile CD birbirine paralelmiş. O zaman demek ki burası alfa ise burası da alfa olmuş olacak. Çünkü paralel olan kirişlerin arasındaki yaylar birbirine eşittir. Peki şöyle düşünelim. Bu AB ile CD aynı zamanda birbirine eşit ya. Eşit olan kirişlerin gördüğü yaylar da eşittir. O zaman burası da 100 olmuş olacak. Tamamı 360 derece olmasından dolayı 200 artı 2 alfa eşittir 360 olacak. Buradan 2 alfa eşittir 160 olacak. Alfamız ne olacak? 80 olacak. Doğru cevap buradan B şıkkı olmuş olacak. Şimdi bir çemberin üzerindeki noktalar A, B, C ve D olmak üzere. O zaman şöyle bir çember çizelim. Burada göstermeye çalışalım. Şimdi burada şurası AB olsun. Bakın şurası AB olsun. Burası nedir? 2x artı 9'dur. CD de bakın CD de ne olacak? 3x eksi 1 olacak. Burası CD. Şimdi merkezi O noktası olan çemberin yarıçapı 22'ymiş. Uzunluğu çemberin çapından küçük olan, bak uzunluğu çemberin çapından küçük olan CD kirişi O noktasına AB kirişinden daha yakın. O zaman demek ki dikkat ederseniz en küçüklerimiz 2x artı 9'muş. Çünkü buradaki CD merkeze daha yakınsa daha büyük olacak. Büyüktür diyeceğim 3x eksi 1. Fakat bu 3x eksi 1 çaptan küçükmüş. Yarıçapımız 22 ise çapımız ne olacak? 44 olmuş olacak. Şimdi şöyle yapalım. Birinci durum bu olmuş olacak. Bunu inceleyeceğiz. İkinci durum bu olmuş olacak. Bunu inceleyeceğiz. O zaman 2x artı 9 küçük. Burası 3x eksi 1 olacak. Bunu karşı tarafı, bunu karşı tarafı aldığımızda 10, yani x'imiz daha doğrusu 10'dan büyük olacak. Birinci durum bu. İkincisi 3x eksi 1 küçük 44 diyeceğim. Bunu karşı tarafa aldığımızda 3x küçük 45 olacak. Burası x'imiz ne olacak? 15'ten küçük olacak. Bunu sıkıştıralım. Demek ki x'imiz 10'dan büyük olacak. 15'ten küçük olmuş olacak. Kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Şimdi 11'i alacak, 12'yi alacak, 13'ü alacak, 14'ü alacak. Kaç tane var? 4 tane var. Doğru cevap B. Şimdi O noktasıyla, yani O çemberin merkezi olduğu için D'yi birleştirdiğimizde ve merkezden teğete çizdiğimiz her zaman 90 derece olur. O zaman burası 90 derece olmuş olacak. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi burada şunu düşünürsek, daha doğrusu x'i istiyoruz. Şimdi burası R'dir. Aynı zamanda burası da R'dir. Burası da R olmuş olacak. Şimdi buradan bir Pisagor bağıntısı yapıp R'yi bulabilir miyiz? Evet, bulabiliriz. Aslında şöyle bir durum var. 9, 12, 15 üçgeni var. Olmuyor, sağlamıyor. Bir de 5, 12, 13 üçgeni var ya. Demek ki ben bu R'ye 5 yazarsam, burası da 5 olursa burası 13 oluyor mu? Evet, sağlıyor. Demek ki R'miz 5 olmuş olacak. O zaman şöyle Thales teoremi yapacağım. 12'nin x oranı Burada 13'ün 5 oranı. Ne olur? İşte 60 bölü 13 olur. X'imiz doğru cevabımız. Buradan B seçeneği olmuş olacak. Şöyle bir durum var. Mesela bizim bir çemberimiz var. Çemberimize bakın şöyle içerisine alan bir külah var. Değil mi? Dondurma külahı olsun. Bunlar mutlaka birbirine eşittir. Yani şu külah gibi düşünün. İçindeki dondurma düşünün. Hepsini kapsıyorsa eğer dışarıdakiler mutlaka birbirine eşittir. Aynı şekilde bakın burası 4 olacak. Burası 3 olacak. Bakın dondurma külahı gibi düşünün. Çemberi içine aldı. Burası da aynı zamanda 2 olacak. Burası da 5 olmuş olacak. Dörtgenin çevresini sormuş. Burası 9. Burası 7, 16 oldu. Burası 5. Ne olur? 21. Burası 7, 28 olacak. Doğru cevap D şıkkı olmuş. Şimdi şöyle yapalım. EDC üçgeninin çevresi 36'ymış. Tamam. O zaman biz buraya C dersek burası da C olacak. Dondurma külahı gibi düşünün demiştik. Burası mutlaka birbirine teğettir. Ve eşittir daha doğrusu. Şimdi şöyle yapalım. Başka ne düşünebiliriz? Mesela burası, bak burası B ise burası da B'dir. Dondurma külahı aynı şekilde. Bir kenarımız ne oldu buradan? B olmuş oldu. Kare olduğu için burası da tamamıyla B olmuş olacak ya. Burası ne olacak? B eksi C olacak. Aynı şekilde burası kare olduğu için B olmuş olacak değil mi? Şuradaki üçgenimizin, değil mi? Üçgenimizin çevresini kaç vermiş? 36 vermiş. 2 tane B'miz var. Hatta 3 tane B'miz var. Düzeltelim. 3 tane B'miz var. Eksi C ile artı C gitti. O zaman 3B kime eşit? 36'ya. B'miz buradan ne gelmiş olacak? 12 gelmiş olacak. Şimdi bize neyi soruyorsun? AB'yi soruyorsun. AB demek zaten B demektir. O da kime eşit? 12'ye eşit. Doğru cevap. Şimdi L ile M'yi birleştirdiğimizde zaten çap olmuş olacak. Bu bir. Bizim bir merkezimiz var. Merkezimiz de tam şurada olsun ve bu merkezden C'yi birleştirelim. Yani bu merkezi de O diyelim daha doğrusu. Şurası O merkezi olsun. Peki çemberin C noktasına en yakın olduğu nokta E noktasıymış. Yani en yakın olduğu nokta neresi? Burası olmuş olacak. Buna E noktası diyoruz. CE'nin DK'ya oranını soruyor. Burası K kadarsa diyelim. Burası da K olmuş olacak. Burası da K olmuş olacak. Burası da K olmuş olacak. Yarıçaptan dolayı bakın şu da aynı zamanda K'dır. Burası da K olmuş olacak. Şimdi bunları yaptıktan sonra şunu düşünebilir miyiz? Şimdi burada dikkat edersek eğer DL'ye bakın DL neresi? Bakın burası. K demişiz zaten biz buna. CL de bunun iki katıymış. Bunu vermiş. O zaman demek ki burası 2K olmuş olacak.
Şimdi burada bir durum var. Burada şu durum var. Eğer dikler kendi arasında iki katsa Pisagor bağıntısıyla bu OC mesafesi, hatta şurası tamamıyla ne olmuş olacak? K kök 5 olmuş olacak Pisagor bağıntısından. Peki bizim zaten burası neydi? K'ydı. O zaman tamamı K kök 5. Tamamı K kök 5. Buradaki OE'yi çıkartırsam EC'yi bulurum. O zaman K kök 5'ten K çıkardığımızda kimi bulacağız? Buradaki CE uzunluğunu bulacağız. Tamam. Peki CE ile DK demiş ya. DK nedir? Bakın DK K'dır zaten. K yazacağım altına. K parantezine aldığımızda kök 5 eksi 1 olacak. K'lar gider. Doğru cevap buradan A seçeneği olmuş olacak.